Arkadaşlar selam. Belinda ne yapıyoruz bugün? Evet, Belinda'nın arabasını boyuyoruz arkadaşlar.
Parlasın.
Güzel mi oldu bakayım? Wow. Ya sen bunu nasıl yaptın Belinda? Ben gerçekten yapamazdım. Senin sabrına hayranım Belinda. Çok beceriklisin ya.
Atın.
Bakayım. Wow, çok uyumlu olmamış mı arkadaşlar? Tam yeşil koltuğuyla aynı renk olmuş. Çok uyumlu yapmış arkadaşlar Belinda. Acayip güzel olmuş ya. Bayıldım arkadaşlar, bayıldım. Wow, dokunduğu her şey mükemmelleşiyor Belinda'nın arkadaşlar.
Today.
Ne yapıyorsun şimdi?
Bak yaşattım.
Bir yalan mı kızım bir saniye?
Evet. Rengi değiştirelim mi?
Bak böyle yapalım babacığım. Ver bir. Ver. Bak iyice böyle yedirmemiz lazım. Tamam.
Şu an arkadaşlar Belinda'ya babası gösteriyor. Daha profesyonelleştiriyor Belinda'ya. Bakın. Bak tam yeşil oldu ya. Rengi çok güzel oldu.
Bak.
Evet.
Şimdi baktım ama.
Arkadaşlarına anlat. Ne yaptığını anlat.
Arkadaşlar bak şuna bak. Şuna bunu yapıyoruz.
Hadi gel farklı bir renk yapalım şimdi kızım. Ver bana onu bir saniye.
Ver babana farklı renk versin sana.
Hadi fırçayı temizlemem lazım.
Bak işte.
Aferin kızıma.
Evet.
Ver bir.
Ver Belinda şimdi baban onu farklı renk yapsın anneciğim. Yeşil yeter artık. Rengarenk bir şey yapmamızı istiyor müşteri. Hadi ver.
Yok. Yok.
Tamam, istediğin gibi yap o zaman.
Ben boyamayacağım babam. Ver bir tane fırçanı temizleyeceğim. Ver bana. Ver bana, geri vereceğim sana.
Yok. Sen yapma.
Aa.
Sen yapma tamam. Sen çiçeksin.
Babasına diyor ki arkadaşlar sen yapma tamam mı diyor daha bir de cadı.
Hı? O zaman çiçeksin.
Ya çok güzel oldu Belinda.
Ah.
Keşke bir de yaptığın yerde bize şarkı söylesen. Sıkılıyoruz.
Çapa o a a. Şak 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 şak. Şak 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 bunu şin anama gama şin otun.
Evet arkadaşlar, biz sıkılmayalım diye Belinda hem arabasını boyuyor hem şarkılar söylüyor bize. Yine mi yeşil ya? Biraz da pembe al, kırmızı al. Ver babana sulasın onu, ver. Fırçanın suyu bitti, ver. Al babacığım de.
Bir de
Tamam babası vermesin, sen de sulama.
bunu de ama bir de baş.
Sulama sen de. Olmaz annem, ver babana su yapsın fırçanı.
Bitte, bitte, bitte. Bitte mi?
Hadi bakalım. Ne renk yapacaksın arabayı?
Olsun, olsun bak. İyi. Diziyi açın. Neden ama olsun dedim ben. Ben ama anne. Anne. Anne abi.
Babacığım fırçayı verir misin bana?
Ya ben de bitti.
Tamam bir şey yapayım da geri bak, boyanın rengi kalmamış ama.
Ver baban onu suya batırsın.
Ben batacağım.
Tamam yıkayalım getir.
Ben ne yapıyorum? Ben de sen ne yapıyorsun?
Belinda bu ne hal? Belinda bu ne hal? Anneciğim ne yaptın sen? Arkadaşlar Belinda yüzüne ne yapmış arkadaşlar? Nasıl geçecek bunlar? Ya evi de kirletmiş. Ayaklarına bakın arkadaşlar. Her yeri boyamış bu yaramaz ya. Ne yapalım arkadaşlar? Bu yaramazın yüzü nasıl geçecek? Ay Belinda. Silelim mi yüzünü? Yüzünü silelim mi geçecek mi? Bakayım bir bakayım ne yaptın sen? Ya inanmıyorum, kim yaptı yüzünü?
Ben
Baban mı yaptı? Görür baban senin, görür. Baban temizleyecek hepsini, ben uğraşmam. Ama bak sen yapıyorsun şu an. Niye babanın üzerine atıyorsun yavrum? Cevap ver bana Belinda. Arkadaşlar sizce Belinda kızılmayı hak etmedi mi? Kızalım mı Belinda'ya? Bence kızalım arkadaşlar. Bakar mısınız huysuz? Daha beni dinlemiyor ya. Beni umursamıyor bile. Belinda. Anneciğim bu ne hal, hala yapmaya devam ediyorsun. Ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum, arsız bu arkadaşlar. Bu arsız olmuş bu. Bakın hiç umrunda değil. Suyu dökecek şimdi, bak su dökülecek. Hayır sakın. Bakayım bir arkadaşlara göster ne yaptın.
Arkadaşlar. Bir de
Ya inanmıyorum sana ya. Şimdi bu yüzünü nasıl temizleyeceğiz? Bak bak elini de yerlere vuruyor arkadaşlar. Bırak o suyu bana, bırak. Bırak, sen ne yapıyorsun ya? Hayır, hayır. Bu arabanın hali ne? Araba güzel olmuş da senin için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Belinda, Belinda uzak dur benden. <laughs> Ya Belinda benden uzak durur musun?
Şunu aldın.
Elini göster arkadaşlar, elini göster. Arkadaşlar şu elinin kirine bakın.
Bir şeyini hemen ne diyeceğim?
Belinda bırakır mısın anne?
Evet makası.
Tamam arkadaş, bırak bir bırak da vereceğim. Al al. Şuraya koy. Dökme ama, tamam mı?
Tamam.
Şunu yapayım.
Arkadaşlar sizce de Belinda çok yaramaz değil mi ya?
Şunu yapayım.
Arkadaşlar bakın Belinda sizin için bir sürü emek veriyor. Videolar çekiyor.
Evet.
Lütfen Belinda'ya abone olur musunuz kanalına? Belinda olsunlar mı abone?
On beni acı.
Bakın arkadaşlar olsunlar diyor. Arkadaşlar o zaman hadi kanalımıza abone olup bu videoya like'la yorumla dolduralım. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.